Yine buradayız. Bu videoda bu oyunda hep beraber. Evet arkadaşlar, bugün yine buradayız. Bu oyunda yine hep beraberiz. Open diyor burada. Ne çıktı bu? Yine open. Oo. Yine hadi. Hadi mor kart çıksın. Galiba destans oluyor. Bu ne ya? Hadi hadi mor kart çıksın. Hadi. Allah'ım lütfen. Ya bu ne ya? Oğlum, arkadaşlar belki güçlü olabilir. Allah Allah. Olmadı ya. Neyse neyse neyse. Bir tane daha fırsatımız var. Evet. O ne ya? Ne? Ne saçma şey ya. Ha şey çıkmış. Güçlendiriyoruz. Güçlen. Kurt köpeği. Evet. Güçlendi. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Güçlendi. Beşinci. Mami. Evet. Şimdi şey yapıyoruz. Dur bir saniye. Dur bir saniye arkadaşlar. Bu bu. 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 Bu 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 bu. Evet arkadaşlar. Yani bu bu da zaten bu hiçbir şey yaramıyor. Bunu bir denemek için kullanıyorum ya da hep kullanırız artık bilmiyorum arkadaşlar. Tax. Colette. Aldık. Evet arkadaşlar, şimdi savaşıyoruz. Evet. Bakayım. Biz atalım bu karakteri bakalım. Uy, ben de aynısını atmışım, inanamıyorum ya. Sence kaybeden miyim? Bir fikrim var. Canım gidiyor. Şöyle yapalım. Oh. Ra. O. Vurmayın ya. Hu hu hu. Ne işe yaradı şimdi?
Bu ne? İşe yaramadı. Hayır. Nasıl işe yaramaz? Öyle ha? Öyle böyle değil. Oh be. Çıkmayız oğlum. Öf. Böyle şey olmaz ya. Evet arkadaşlar, sıra reklamlar çıkıyor. Videoyu kapat. Böyle. Ne, bu ne tersliktir böyle. Zaten kurt da bir işe yaramıyor Allah'ım. Allah'ım yarabbim ya. Ne diyor burada? Lead mi? Aa, bu ne? Oo, yeni kata kaçacağız. Evet. Wow. Bu ne? Oh. Yeni bir şey açtık arkadaşlar. Bilmiyorum bu ne oldu ama. Bakalım. Dekti mi? Ukse. Köpek yerine. Köpek yerine onu kullandık. Evet. Köpek hiçbir işe yaramıyor çünkü. Evet arkadaşlar. Umarım güçlü bir şeydir. Düşman savunmasına karşı ben en iyi önlemi alıp bunu atıyorum. Bu nedir ya? Oo. Oho. Ha. Olamaz. Ha.
Haha. Düşman fena gitti. Biz de şuradan biraz saldırı yapalım azıcık ya. Şuradan saldır mantıklı. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar. Biraz kaybedebiliyoruz ara sıra. Vay uyanık, vay uyanıklar vay. Evet arkadaşlar, kesin yeneceğiz. Kendimize kazanmışız. İşte bu. Videoyu durdur. İşte bu arkadaşlar. Bence arkadaşlar, bence planım bayağı mantıklıydı. Düşman hep ön kuleye saldırıyor Allah'ım yarabbim. Bakalım. Komplete. Oyunculuk. 8 kart. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Hoşçakalın.